Bugün torna tezgahlarında diş çekme konusuyla ilgili konuşacağız. Torna tezgahlarında bilindiği gibi diş çekmek için birçok yöntemimiz var. Teknoloji son derece gelişti, yeni takım tiplerimiz oluştu. Bunlarla ilgili e, ben bir takım bilgiler vereceğim. Hatta programlama ile ilgili e, sizlerle paylaşımlarda bulunacağım. Daha sonrasında da sorularınız olsa bu sorularımızı alacağız. Öncelikle şuradan başlayalım. Torna takımları ve uç çeşitleri. Torna takımlarını birçoğumuz biliyor veya internetten kolayca ulaşabiliyoruz ve uç çeşitlerine. Fakat bu torna takımları ve uç çeşitleri e, artık çok yaygınlaştı ve e, seçenekler çok arttı. Bilmediğimiz takım tipleri, uç çeşitleri veya yeni teknolojiler olabilir. Tezgah tiplerine göre kullanım alanları farklı olanlar var. Tüm bunların hepsini biraz sonra inceleyeceğiz. Bunun yanında diş çekme prensiplerine değineceğiz. Buradaki diş çekme prensipleri şunlar demek olacak. E, diş çekmek torna tezgahlarında tamam belli bir cycle içerisinde olabilir. Fakat eğer tezgahımızda bir Y eksen varsa, kayar otomatımız varsa, B eksenimiz varsa bu işlemler çok daha farklı hale gelecek. Bunları öğreneceğiz. Ve bunlarla ilgili birer uygulama, uygulama yapacağız. Kodları da birlikte incelemiş olacağız. Öncelikle torna takımları ve uç çeşitleriyle ilgili konuşacağız. Standart bilinen torna uçlarımız nelerdir bizim? Bunların haricinde bilmediğimiz ve tezgahımızın özelliğine göre olan torna uç çeşitlerimiz nelerdir? Bunların hepsini birlikte bir inceleyelim. Birincisi bizim en çok kullandığımız standart torna uçlarıdır. Bunlar nedir? İç çap veya dış çapa tornalama yaptığımız sağ takım, sol takım olabilir. Ee, üçgen yıldız dediğimiz torna uçları bağlanabilen ya da tek torna uçları bağlanabilen e, metrik veya Whitworth ya da özel yapım e, hatvelere sahip olan, e, şekillere sahip olan diş takımlarımızdır. Bu bizim standart torna tezgahlarında kullandığımız yöntem. İkincisi e, diş frezesi veya diş tarağı dediğimiz olay. Bu diş frezesi veya diş tarağı dediğimiz e, takım tiplerini ise genelde Y eksenli tezgahlarda tercih ederiz. Bunları frezelerde de kullanıyoruz. E, en az bir Y eksen gerekiyor fakat torna tezgahları için. Çünkü e, spiral bir hareket yaptırmak gerekiyor ve bu yaptıracağımız spiral hareket sonucu dişi elde ediyoruz. Diğer bir takım tipimiz mini torna takımları. Bunu daha çok medikal sektöründe kullanırız. Çok ufak e, ve ince e, dişleri çekmek için kullandığımız takım tipleridir bunlar. Genelde karbür yapıya sahiptir. E, bu takım tiplerini kullanıyoruz ve son olarak whirling diş takımları. Bu whirling diş takımlarını e, daha çok kayar otomatlarda kullanıyoruz. Uzun vidaların açılmasında kullanılan bir yöntemdir.
Bir de çok fazla bilinmeyen ovalama yöntemi. Bu ovalama yöntemi torna tezgahlarında çok fazla tercih edilmez belki. Fakat torna tezgahlarındaki en hızlı ve en hassas diş çekme yöntemlerinden biridir. Bu ovalama yöntemiyle diş çekmek için tezgahımızın bir tahrik gücü almış olması gerekiyor. Yani en az C eksenli bir torna tezgahına ihtiyacımız var. Özel yapılmış olan bu e, ovalama sistemi tezgahın taret kısmına yerleştirildikten sonra tezgahtan aldığı tahrikle bir sıkma işlemi gerçekleştirir ve ovalayarak diş çekme yapabilir. E, bu biraz özel bir stratejidir. E, bununla ilgili de biraz sonra konuşacağız yine aynı şekilde. Tüm bunlarla ilgili örnekler de yapacağız. Öncelikle biraz diş çekme prensiplerinden bahsedelim. E, diş çekerken dikkat edilmesi gereken noktalar nelerdir? Diş çekerken biz e, neye dikkat et, nasıl çalışıyoruz? Bununla ilgili birkaç tane örnek yapacağım aslında şimdi. Biraz bilgi vereceğim. Birincisi, diş çekerken bizim bildiğimiz e, şudur. Bir tane dış çap, bir tane de iç çap. Yani diş üstü çapıyla diş, diş dibi çapımız vardır. Majör çapla minör çap deriz. Bizim diş çekerken bu iki çap arasında hareket etmemiz gerekiyor. Tabi bu iki diş arasında hareket ederken dişin çalışma boşluklarıydı e, ve buna benzer birçok teknik e, terim olacaktır. Fakat programlama dilinde bizim bilmemiz gereken ve e, program yaparken yazmamız gereken şeyler diş üstü çapıyla diş dibi çapıdır. Birincisi bu. İkincisi e, hatvemiz. Hatve e, takımdan otomatik geliyor olabilir. Hatveyi biz kendimiz belirliyor olabiliriz. E, çok değişik bir konu olabilir bu. Ve ağız sayısı. Ağız sayısı tek ağız olabilir, iki ağız, üç ağız olabilir ve ağız sayısı gireriz. Yani programlama yaparken bize lazım olan şeyler e, diş üstü çapı, diş dibi çapı ve kaç adımlı olacağı gibi basit bilgilerdir sadece. Tabii bu düz vida açmak için. Formun üzerine vida açıyor olabiliriz, iki vidayı birleştiriyor olabiliriz, değişken hatveli vidalar açıyor olabiliriz. Bu çok fazla e, seçeneklere olan bir konu. Şimdi standart olarak düz diş frezeleme konusuyla başlayacağız aslında. Yani torna takımlarıyla diş çekme konusuyla başlayacağız. Standart iki eksenli bir tezgahta, torna tezgahında nasıl diş çekeriz? Bilmemiz gereken konular nelerdir? Bununla ilk önce başlayalım. Standart iki eksen torna tezgahlarında sadece bir yola ihtiyacımız vardır bizim. Takımın şu noktadan şu noktaya, bu bir çizgi olabilir. Bu çizgiyi takip ederek benim istediğim derinlikte, yani diş üstü çapı ve diş dibi çapı girmiş oluyorum. Derinlikte diş aç diyebilirim. Bu diş açma ile ilgili canlı bir örnek yapalım.
Torna tezgahlarında diş açarken yapacağımız şeyler şunlardır. Sırayla takip edelim bunları. Birincisi, ilk önce bir simülasyonumuzu izleyelim. Nasıl bir işlem yaptığımı hep birlikte bir görmüş olun. Standart alın tornalama, dış çap tornalama yaptıktan sonra diş çekmeye başlıyorum burada. Buradaki diş çekmeyi yaparken de e, hangi prosedürleri kullandım, neler kullanabilirdim, bunların üzerinde birlikte bir tartışalım. Şimdi bu çekmiş olduğum diş ile ilgili parametrelere gireceğim ve parametrelerimizi birlikte bir inceleyeceğiz. İki eksen bir torna tezgahında diş nasıl çekiliyor? Bunları aslında öğrenmiş olacağız. Torna tezgahlarında iki eksen bir diş çekerken takımın formu veya şeklinin bir önemi yoktur. Çünkü e, biz burada programlama yaparken şu diş üstü çapından şu diş dibi çapına, şu hatvede ve şu adımda diş çekiyoruz. Dolayısıyla bizim tezgaha bağladığımız şekil, takım neyse o takım e, işi görmüş olacak. Fakat bunun şöyle bir özelliği var programın. Mesela diyelim ki bizim altmış derecelik bir standart diş takımımız var. Fakat bizim istediğimiz diş formu altmış iki nokta beş gibi küsuratlı bir değer. Bunun için özel bir takım üretmekten başka şansımız yoktur normalde. Fakat programda şunu yapabiliyoruz. Benim buradaki açım altmış iki derece. E, fakat benim kullandığım takım altmış derecelik standart bir diş takımı. Bu takımı görerek bu açıda bana diş aç dediğim zaman program otomatik olarak sağa sola kaçarak benim istediğim açıda diş çekebiliyor. Diş çekme konusunda bizim üç ayrı cycle'ımız vardır. Bu tezgah tiplerine göre veya tezgah markalarına göre değişebilir, artabilir, azalabilir. Bunlar nelerdir? İlk önce onlardan bir bahsedelim. Birincisi off dediğimiz e, yani kapalı döngüdür. Bu kapalı döngüde tek satırda bir kod çıkar. Bu tek satırdaki e, döngüde biz hatveyi değiştirebiliriz, diş üstü çapını, diş dibi çapını değiştirebiliriz. E, bizim belirlediğimiz e, iki çap arasında, diş üstü ve diş dibi çapı arasında belirlediğimiz hatvede diş açar sadece. İkincisi single path dediğimiz ve multi path dediğimiz üçüncü bir yöntemimiz var. Bunlar sırayla şunlardır. Bir tanesi G otuz iki Fanuc için örnek verirsek koddur. Diğeri G doksan iki yani artımsal koddur. Fanuc, Fanuc'tan örnek verecek olursak. Yani ben tezgahın tanıyabileceği her şekilde dişi açabilirim. Bunların birbirine göre avantaj ve dezavantajları nelerdir? Benim açacağım diş formlu bir parça üzerindeyse, daha sonra bu dişle ilgili farklı bir hatvede başka bir diş devam edecekse mesela G otuz iki kullanmamız gerekebilir. Buradan ben istediğim diş cycle'ını, formunu, formunu seçip kapatabiliyorum dolayısıyla.
Diş çekme parametrelerine geldiğim zaman diş çekme parametrelerinde bizim kullandığımız iki tane yöntem vardır. Bu yöntemlerden bir tanesi şudur. Profilden diş çekme. Profilden diş çekme dediğimiz olayda bir tane zincir seçeriz sadece veya çizgi. Bu çizgiye sadece diş aç diyoruz. Çizgiyi seçtiğimiz zaman program otomatik olarak çizginin bulunduğu noktadaki çapı algılar. Çizginin bulunduğu noktadaki çaptan sonra ise ben sadece dişin derinliğini veriyorum. Yani mesela buradaki örnekte bir nokta kırk beş milimetre derinliğinde diş açmak istediğimi söylemişim. Program otomatik olarak bir nokta kırk beş milimetre derinliğe bulunduğu çaptan itibaren girmiş oldu. Yani benim diş üstü çapım ve diş dibi çapım otuz üç nokta bir ve otuz altı milimetre şeklinde otomatik gerçekleşti. Daha sonra hatveyi veriyorum. Threadli dediğimiz hatveyi verdim sadece. Bu standart sabit bir diş çekme formuydu. Fakat benim elimde herhangi bir yapı olmayabilirdi. Çizgi zincir olmayabilirdi. Ben tüm bu diş çekme e, sistemlerinin tamamını database'den yapabiliyorum. Bu database dediğimiz olay şu şekilde çalışıyor. Ben database'den diş çekmek istediğimi söylediğim anda otomatik olarak e, bana bir uygulama sayfası açıyor. Buradaki uygulama sayfasında benim özel tanımlamalarım olabilir. Kendim yeni bir tanımlama yapabilirim. Veya e, daha önceden yapılmış e, hazır kayıtlarım var benim burada. Program bu kütüphaneyi bizimle otomatik paylaşıyor. Bunların hepsi dünya standartlarıdır. Ben direkt buradan diş e, formunu, standardını seçip bu diş standardında e, işte hangi hatvelerde nasıl bir diş istiyorsam bunu seçtiğim anda program otomatik olarak takım yollarını üretecektir. Eğer istersen böyle otomatik bir sisteme de dönüştürebiliyorum. Diş çekerken e, tezgahlarımızın özelliğine göre değişen başka e, konular da vardır. Bunlar nelerdir? Dişin başlayacağı noktayı değiştirebiliriz. Bu her tezgahta olacak bir özellik değildir. Fakat tezgahların çoğunda var bu artık. Dişin ilk başlayacağı noktayı bir çap üzerindeki e, derece olarak girerek değiştirebilirim. Takım açım ve diş açım birbirinden farklıysa takım açımı değiştirebiliyorum. Onun haricinde bir de e, kaç hatveli diş çekeceğimi yine girebilirim buradan. Aynı şekilde başlangıç ve bitiş noktalarımızı değiştirebiliyoruz. Buradaki başlangıç ve bitiş noktalarını değiştirmemiz diş biraz daha ileriden geriden başlasın bitsin diyebilirim. Ve en önemli konulardan biri pasolama. Pasolama dediğimiz, ben şu anda bir nokta kırk beş milimetre derinliğe diş çekledim. Bu bir nokta kırk beş milimetre derinliğe kaç milimetre paso kaldırarak ulaşacak? Bunun seçimlerini yapabilirim. Burada bana sayısı seçenek sunuyor. Olabilecek tüm seçenekler var burada. E, azalan pasodan çoğalan pasoya e, veya başka şekillerde istediğim gibi ayarlayabiliyorum.
Onun haricinde ben burada şöyle bir ayar yaptım. İlk kesimde onda üç, minimumda onda iki. Yani onda üç ile onda iki milimetre arasında değişen pasolarla işlemek istiyorum dedim. Program bana otomatik olarak şunu sundu. altı defada keseceğim diyor. Bu çapa ulaşabilmek için diyor. Kabul ediyor musun? Ben buradaki rakamlarla oynadıkça bu rakam da değişecektir. Finish'e pay bırakabiliriz. Ben finish'e pay bırakmadım ama finish pasosuna da iki yazdım. Bunun anlamı altı defa kaba yaptıktan sonra iki defa da boşta hareket ederek finish yapmış olacak. Tezgahımızın özelliklerine göre gagalama yöntemi uygulayabiliriz. Yukarıdan aşağı doğru gagalayarak işletebiliriz. Sağa sola kaydırmalar yaptırabiliriz. Merkezler arasında zikzak kesimler yaptırabiliriz. altmış derecenin üzerine çıktığımız zamanki kullanacağımız konulardan biridir bu. Takım yolunu inceleyecek olursak sadece e, dümdüz giden bir çizgi görüyoruz. Fakat tezgahtaki olması gereken açıyı da bize otomatik olarak program çıkartıyor. Görüntü biraz geç geldiği için bekliyorum. Evet. Şu anda simülasyonda e, tezgahta olacak diş formunu birebir izleyebiliriz. Yapmış olduğum takım yolundan sonraki meydana gelecek olan diş formu şekildeki gibi. Bu standart bir diş çekmeydi. Bununla ilgili kodları da inceleyelim birlikte. Sadece diş çekmenin postunu çıkartıyorum. Birlikte bir inceleyelim. Yani standart I S O sistemle çıkartılmış bir kod bu. Dikkat ederseniz G yetmiş altı cycle'ını kullanıyor. Buradaki G yetmiş altı cycle'ı benim seçmiş olduğum e, en baştaki seçeneklerle alakalı. Başka bir sistemi, başka bir diş çekme kodunu kullanmak istersem tek yapmam gereken operasyonun içine girmek. Strateji sayfamın olduğu yerden sadece değiştiriyorum. Multiple path dedim. OK diyorum. Çoklu olarak çıkaracak şimdi takım yollarımı, postumu. Tekrar post alıyorum. Ve şu anda G otuz iki ile artık diş e, formumuzu tamamlamış olduk ve cycle'ımızı G otuz iki ile çıkartmış olduk. Buradaki bu geçişleri sadece programın içerisindeki strateji alanından seçeneklerle kolayca yapabiliriz. Şu anda iki eksende düz diş çekme ile ilgili bir örnek yapmış olduk. Konuyu biraz daha detaylı hale getirelim ve diş tarağı kullanımıyla devam edeceğiz.
Diş tarakları ile ilgili yapacağımız olan seçeneklerde şunu yapacağız şimdi. Diş tarağı kullanımı genelde çok büyük çaplara diş çekmek için kullandığımız bir yöntemdir. Çünkü burada e, freze şeklinde frezeleyerek diş çektiğimiz için takımın formu ya da diş çekeceğimiz alanın ne kadar geniş olduğunun bir önemi kalmamış oluyor. Burada dediğim gibi en az bir Y eksenine ihtiyacımız var torna tezgahları için. Çünkü bu bir cycle komutu. Bu cycle komutunda normal diş çekmeden çok büyük farkları yok. Aynı mantıkla çalışıyor. Sistem olarak şunu yapıyor. Yine diş tarağını seçtikten sonra bir diş dibi çapı ve diş üstü çapı girmemiz gerekiyor. Ve hatve girmemiz gerekiyor. Yine üç temel e, seçenekle yapılıyor bu. Ağız sayısını gene verebilirim. Kaç adımlı vida olacağını girebilirim. Toplam derinliği yine katı modeli üzerinden program otomatik olarak alacak. Burada takım yolunu hazırlarken diş taraklarının iki tipi vardır. Birincisi tek uçlu olanları. Tek uçlu olanlarında programın spiral olarak hareket etmesi gerekir. üç veya dört ağızlı veya daha fazla hatveli olanlarda takım tek bir tur hareket ettiği zaman diş çekmiş olacaktır. Program bunu otomatik olarak, takım tipini otomatik olarak görüp programı ona göre çıkartıyor. Simülasyonumuzu izleyelim. Sistemin nasıl çalıştığını görelim. Şu bizim diş tarağımız. Diş tarağı geldi. üç boyutlu olarak hareket ediyor ve hatvemizi açıyor. Burada yine bir seferde değil de üç seferde, dört seferde gir gibi ayarları kendimiz yapabiliriz. Bununla ilgili tek yapmamız gereken şey şu. Operasyon sayfasına geliyorum ve programı diyorum ki tek seferde değil üç seferde bu dişi açmanı istiyorum dedim. Programı ben üç seferde bu dişi açmak istiyorum dediğim anda program otomatik olarak beni yönlendiriyor. İlk kesimde parçanın yüzde yetmiş beşini, ikincisinde yüzde yirmi beşini ve üçüncüsünde yüzde sıfır yani finishini yapmış olacağım diye bana otomatik olarak seçenekleri çıkardı. Sadece bir seferde değil de üç seferde girmek istiyorum demem yeterli bu alanda. OK dediğim zaman takım yolunu hemen hesapladı. Şu anda artık aynı formun üzerine bir seferde değil de üç seferde giriyor. Bununla ilgili bir videomuzu, simülasyonumuzu tekrar izleyelim. Play diyorum.
Şu anda artık o formu, diş dibini e, bir seferde değil de üç seferde yanal olarak hareket ederek işleyebiliyor. Buradaki yapmış olduğu takım yolunu Heidenhain gibi kontrol üniteleri için cycle olarak çıkartabilir. E, üç boyutlu hareketlerde G kırk bir kırk iki okuma parametreleri açık olan tezgahlarda çap telafili olarak çıkartabilir. E, programın başlangıç ve bitiş noktalarını gene ayarlayabiliriz. Giriş çıkış noktalarını istediğimiz gibi müdahale edip değiştirebiliriz. E, arklarla G iki, G üç kodlarla değil sürekli G birlerle giderek işle diyebiliriz. İstediğimiz gibi detaylandırıp tezgahımıza uygun hale getirebiliriz yine bu komutu. Şimdi diğer bir konuya değineceğiz. Bu konu biraz daha e, kapsamlı bir konu ve e, geliştirmeye çok açık bir konudur aslında. Whirling ünitesinin kullanımı. Whirling ünitesinin kullanımı kayar otomatlarda kullandığımız bir sistemdir bizim. Bu Whirling ünitesinin kullanımını birlikte biraz inceleyelim. Whirling ünitesinin kullanımı şu şekildedir. Whirling ünitesi tezgahlarda, kayar otomatlarda e, spindle dik bir şekilde bağlanır. Daha sonra hafif bir açı verilir. Bu açı yapacağımız diş formuna ve şekline göre değişkenlik gösterir tabii ki. Daha sonra tezgah C ekseninde hızlı bir şekilde döner. Buradaki whirling ünitesi de tıpkı bir T frezeymiş gibi yüksek bir devirde dönüyor. Tezgah hareket ederek Z yönünde buradaki helisi formu açmaya başlıyor aslında. Genel olarak çalışma prensibi bu. Uzun vidaların kullanımında daha çok kullanılır. Yani e, atıyorum yüz milimetre, iki yüz milimetre boyundaki bir dişi çekeceksem ben sürekli geriye gelip tekrar diş çekmemiz olanaksız olacağı için tek seferde çok uzun vidaları ve hassas bir şekilde açabiliriz bu yöntemle. Bununla ilgili bir video izleyelim, simülasyon izleyelim. Nasıl çalıştığını birlikte bir görelim. Whirling ünitesinin ucuna takılan uçlar özeldir. Genelde biletilir diş çekeceğimiz formlarda. Standart olanları da vardır. Whirling ünitesi hemen hemen her tezgaha takılabilir. Tabi tezgahımızın whirling ünitesini ölçülerini kabul edecek bir tezgah olması gerekir. Whirling ünitesini taktıktan sonra da çalışma prensibi şudur. Birlikte bir inceleyelim. İlk önce basit bir tornalama yaptık. Whirling ünitesinin açılacağı yer hazırladı. Bakın whirling ünitesi yaklaştı ve artık whirling ünitesi çalışmaya başladı. Whirling ünitesi çalışmaya başladığında C eksen sürekli olarak simültane dönüyor.
C eksen simültane dönerken de e, whirling ünitesi çok hızlı bir şekilde dönmeye başlar ve tıpkı bir C eksen tezgah gibi formu sararak dişi oluşturmaya başlıyor. Whirling ünitesinin kullanım şekli bunun gibidir. Whirling ünitesinin kullanırken aynı zamanda şöyle kurallarımız vardır. Whirling ünitesinde Whirling ünitelerin olduğu kısımda bir makro kullanırız genelde. Makro kullanmamızın sebebi genelde bu tür tezgahlar seri imalat için olduğu için e, whirling ünitesi programın içerisindeki hatve, e, onun haricindeki devir, C eksenin dönme hızı, toplam tornalanacak, diş çekilecek alan, tüm bunların hepsini otomatik olarak tezgahın anlayacağı makro diline dönüştürebiliyor. Bunun için özel bir şey yapmamız gerekmiyor. Tezgah otomatik olarak, program otomatik olarak bunu tezgahın anlayacağı dilde yazabiliyor. Bu whirling ünitesi değişken hatveli dişlerde çekebiliriz. Hatta özel formlu ve hem değişken hatveli hem açılı dişlerde çekebiliriz. Bununla ilgili birçok çalışmamız var yine. Ve son konumuz ovalama yöntemi. Ovalama yöntemi e, programlaması biraz daha kolay bir kısımdır aslında. E, şu yüzden kolay. Tek yapmamız gereken şey şu. Hatta diş çekme komutu bile vermemiz gerekmiyor tezgaha. Çünkü ovalama yönteminde sadece takım e, yani bu ovalama mekanizması parçanın üzerine gelsin, sıkıp bir miktar ilerlesin dememiz yeterli. Bu ovalama e, aparatları ya da tahrik motorları birçok şekilde olabilir. Birkaç örnek koydum ben buraya. Bunlardan birini kullanabiliriz. Dış çap olabilir, iç çap yapıyor olabiliriz. Sadece sıkma işlemi gerçekleştiriyor. Bir miktar ilerliyor ve otomatik çekiyor. Hatta bunların yaylı olanları da olabiliyor. Bu yaylı olanları da e, herhangi bir güçle karşılaştığında ya da e, darbe olduğunda bunu e, absorbe edebiliyor. Bu ovalama yönteminde çok küçük dişlerin de çıkartılması mümkün ve en hızlı yöntem budur. Çünkü biz on milimetre yirmi metrelik bir alanda diş çekmek için dört beş sefer gidip geleceğiz belki en az. Fakat bu ovalama yönteminde sadece bir kere parçayı sıkıp bıraktığımız anda saniyeler içerisinde dişi açmış oluruz.